Evet, merhaba arkadaşlar. Hepimiz günlerdir Bitcoin'de bir düşüş bekliyoruz. Yalnız bu düşüş bir türlü gelmedi. Yalnız şöyle bir olay var, onu göstermek istiyorum. Burada MACD indikatörümüz bize henüz bu düşüşün onaylanmadığını söylüyor. Dolayısıyla bunu ben 3-4 gündür söylüyorum size aslında. Şurada bir kesişim olmadığı sürece bir düşüşü beklemek benim açımdan yanlış olur diye söyleyebilirim. Yine kırılması gereken bir 48.500 ya da 48.200 gibi bir direncimiz var. Onun üstünde de 51.000 ve 52.000 gibi dirençlerimiz söz konusu. Piyasada dediğim gibi şu MACD'den dolayı ben bir düşüş beklemiyorum. Ayrıca VIX endeksine baktığımızda bu bir korku endeksidir biliyorsunuz. Piyasadaki riskleri bize bildirir. Şu an piyasada bir risk gözükmüyor. Çünkü en düşük konumunda VIX endeksi gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunu bir olumlu hava olarak düşünebiliriz. Yani bu Bitcoin'de bize bir yükselişi tetikleyebilir. Ancak henüz değil. Bu birkaç gün daha sürebilir. Totale baktığımızda totalde de bir satış konumuna geldiğimizi görüyoruz. İlk satış konumundayız. Yani benim alım bölgem şu higher low, yani 1.54 trilyon dolar olan kısımdır. Yani yaklaşık şu iğnelerden falan aldım ben. Alımımı buralardan yaptım. Yaklaşık satış konumundayız. Bu da 32.000 dolar civarına denk geliyor. 32.000 dolar civarından alımlarımı yaptım. Şu an buradayız. Ben elimdekilerin bir kısmını açıkçası elden çıkardım. Ama tuttuğum bazı coinlerim var. Onları henüz tutuyorum. Bir süre daha tutacağım. Yalnız şurada bir kırılma görürsem, yukarı doğru bir kırılma görürsem açıkçası uzunca bir süre şu en iyi satış konumuna kadar tutmayı düşünüyorum. Yalnız aşağı doğru bir kırılma görecek olursam, ki burada çok önemli bir direnç var aslında. Bu direnç aşağı doğru kırılırsa o zaman elimdekileri de yavaş yavaş satmayı planlıyorum. Bu arada dolar endeksine baktığımızda dolar endeksimizin de yatayda seyrettiğini görüyoruz. Bu yatay durum işte yani piyasayı oldukça etkiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. 99.31 üzeri ya da şöyle şuradan bakarsak 99.43 üzeri dolar endeksinin yükselişi doların yükselişi demektir. Dolayısıyla Bitcoin ve benzeri kripto paralarda da düşüş anlamına gelebilecektir. Dolar endeksinin yükselişlerini takip etmemiz lazım. Aynı şekilde altta da takip etmemiz gereken bölge 97.57 civarı. Söyleyeceklerim bu kadar. Dilerseniz bundan sonra siz de uygun görürseniz günlük olarak ya da haftalık olarak bir genel piyasa değerlendirmesi, ardından da daha sonra da coinlerle ilgili bilgiler ve alım satım aralıkları hakkında bilgiler vermeye çalışabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.